Vur. Aa vurulmuyor. Not D vuruyor. Kula vur.
Cool cool.
Kula da vurulmuyor amına koyayım.
Onlar kayıttı bak. En aşağıdaki dörtlü var ya, onlara vurun.
Connected.
Vur abi o zaman.
Butterfly.
Butterfly. Arkasından Christian. Vur abi.
Hadi vur vur.
My B vur. My B vur. My B vur. Şarkı. Hadi abi hemen hızlı vur, iki kişi kaldı hadi.
Hadi.
Vur abi Christian şarkı.
<laughs>
Christian şarkı. Vur abi.
Hadi Cristiano şarkı kaldı hadi. Sonra direkt çıkın bak. Şarkı de banlandığında direkt çıkın.
Vurdum. Aa, banlattım.
Hadi şarkı kaldı hadi. Hadi şarkı hadi.
Hadi abi.
User entered your channel.
Şarkıya vur.
Hakan şarkı. Tamam hadi çık.
Tamam banlattım.
Çık abi.
Çık çık çık.
I P verme çık.
Sonra dur.
Hadi hadi at hadi sen.
Bekle arıyorum.
Çocuk çekti bana hello mello diyor, ben dedim.
Bir tane buldum da.
Sikerim lan Deseydim bir tane böyle.
User joined. Connected. User was moved out of your channel. User was moved out of your channel.
Hadi beş kişi olmadık.
Bekle abi, Emircan burada, ben burada. M G Tamam.
User left your channel.
Dur. Beyler bekle. Verdin. Verdin. Verdin.
Verdin verdin hadi. Herkes ver.
Bana bak.
Herkes verdi çalışsın.
Yeah, really fun guys.
Hey,
Kebab, get out.
Orospu çocuğu banladı almış.
Disconnected.
Herkes oğlum herkes nive atacaktı ya.
Aa vallahi.
Ya.
<laughs> Orospu çocuğu banladı.
Banlandı bak, bir kişi banlandı. Hayır hayır, T S bir kişi yirmi dakika banladı.
Bir tane daha buldum abi. Atılıyor gel.
Bekleme yapma.
Gel gel. Attım.
Abi bak ben söylediğim zaman herkes şikayetini yollasın bak. Ben söylediğimde.
Aşağı açtım odayı, gel abi.
M G diyor oda açına.
Açtım açtım M G açtım. Gel. Oha buradaki C ne güzel lan.
Kime atıyoruz abi?
Bak, baksana şu C'ye. Çok güzel değil mi?
Abi ondan bulursun internetten.
Bak şey. Lupu lupu lupu.
Ben de varım.
Bekle.
Lupu.
Al abi Lupu'yu hazırda tut. Lupu'yu hazırda tut. Enter'la de. Enter'la.
Enter hadi. Lupu. Tamam.
Enter'la.
Oha perma.
Oha.
Perm gitti.
Suka suka. En üstte, en üstteki suka var ya orada ona.
Bekle el, şey yapın. Hazırda tutun. Hazırda.
Hadi bir.
Bir, iki, üç, enter'la.
Enter'ladım.
Hadi abi bu ne amına koyayım?
Hadi lan.
Hadi.
Lan Suko hadi Suko.
Hadi abi Suka'yı vursanıza.
Error.
Razı vur.
Aha.
Razı vur.
Raza perma yiyor lan.
Vur bir iki üç vur. Vur Raza vur.
Vur.
Beni vurmaya şeyim kalmadı.
Hadi. Ben de vurmuşum onu daha önce.
Abi hadi ya.
Tamam.
Hele şükür amına koyayım.
<laughs> Çık.
<laughs>
Çık çık. Dur bakayım başka adam var mı?
Animalux. Yok onun yetkisi var.
Tamam daha yok. Kes bağlantıyı kes.
Yok başka adam yok. Çık çık. Bakıyorum hemen. Oğlum perma yiyor lan.
Hakikaten.
Aha bir tane Kore buldum.
Kalıcı almadı.
Bir tane Kore buldum.
Türkleri de, de engelli amına koyayım.
Deli banladı.
Moruk Türk T S'lerini bir deneyelim ya.
Burada olmuyor.
Burada denedik moruk.
Aynen.
Burada olsa var ya.
User left your channel.
Bakıyorum hemen. Bir tane de Rus yerini of. Abi sen ciddi misin? Beyler.
Kim o kim o?
Gel gel gel.
User joined your channel.
Gel abi gel. Var ya bir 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 oda var.
Geliyor. Geldim.
Connected.
Herkes herkes güves, herkes misafir, herkes.
User entered your channel.
Şikayet vuruyor mu?
Hadi aç M G diye oda açın.
User was moved out of your channel. User left
Şikayet vuruyor mu?
Gel M G odasına gel.
your channel. User, User joined your channel.
Gel M G'ye gel. Gel gel. Herkes M G'ye gelsin hadi.
Hadi hadi Alper'e saldır, Alper'e
User joined your channel.
Hadi hadi
saldır.
Ananı sikeyim, diğer T S'den çıktım ben çıkmaya lan.
herkes gelsin. Herkes Guest'tan.
Alper'e saldır Alper'e.
Buraya da burada konuşayım ben amına koyayım.
Hadi Alper'e saldır Alper'e.
Mal mısın oğlum?
Ananı sikeyim Fatih.
Vurdum.
Hadi bak.
Fatih'e vur. Şey Fatih'in altındaki Ahmet'e vur.
Nerede lan? Ahmet.
Hemen altındaki Gürhan'a vur.
Sonra sonra nasıl bağlanacağım?
Insufficient permissions.
Haydar'a vur.
Salih falan.
<laughs> Gitti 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 vur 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 vur.
Gürhan gitti. Alper'e vur.
Salih'e vur çabuk gençler çabuk. Kim Jong.
Alper Alper.
Tekir. Alper'e vur.
Hadi abi hadi.
Error.
Abi çok yavaşsınız hadi seri olun.
Hadi oğlum ya.
Haydar'a vur.
Ben hepsine vurdum, ben hepsine vurdum.
Insufficient permissions.
Ya şu keep up var ya, oradaki herkese vurun lan hadi.
Hepsine vurdum.
Hadi oğlum ya.
Haydar Haydar.
Çok yavaşsınız hadi hepsine atın hepsine.
Hadi oğlum hadi.
Haydar'a vurun.
Kasper hadi. Jesus hadi.
Haydar'a vursun herkes. Helal Godes Haydar var ya, herkes ona vursun hadi.
Ben vurdum ben vurdum.
Aynen. Bak şu adı Rusça olan H üç bin. Ona vurun. Gitti.
O da gitti abi.
Hadi sen oğlum.
Bak The Jer var ya. The Jer ona vurun.
User left your channel.
Flame bilmem bir şey bir şey yazıyor bak. Flame Frost.
O da şifresi hadi.
User left your channel.
The Jer'e vursun herkes hadi The Jer.
User joined your channel.
Abi çok yavaş vuruyorsunuz bak çok yavaş vuruyorsunuz.
Hadi oğlum ya.
Error. User left your channel.
Tamam. Flame Frost. Flame Frost.
Hadi.
Vurun abi şunlara hadi.
Flame Frost'a vurun.
Kaçıyor. Bak Kim Jong-un var ya.
Ahmet'e vur. Ahmet'e vurun. Ahmet'e vur.
Kim Jong'a vurun. Ahmet Kim Jong hadi.
Salih'e vurun.
Ahmet gitti. K P vur. K P vur.
Keep up bitches'a vur.
Salih.
Keep up.
Tamam.
Banlattım Salih'i.
Haydar'a vur.
Haydar. Ben vurdum herkese, vuramıyorum daha fazla.
Ben de.
Vurun lan vurun. Kim Jong'a vur.
Bak yukarıda Flame First var.
Insufficient permissions.
Flame Frost.
Ben ona diyorum işte, vurun.
Flame'e vurun, Flame'e.
Ben vurdum.
Vur Flame'e.
Vur abi gitti.
Tamam, bu da gitti. Kim
Tamam.
Hemen abi Kim Jong'a vur.
Jong'a vurun, Kim Jong. Vur Kim Jong'a. O çocuğu da bir ban yemedi gitti ya Kim Jong.
Ha, I P'mize vuruyorlar.
Ha.
Aa vurdum düştü.
Tamam. Bana vurma, ben masumum.
Biba. Biba Biba.
Çık besle.
<laughs>
Başka yok. Çık çık.
Biba vurulmuyor.
User disconnected from your channel.
Çık abi çık.
Vurun abi Emircan'a da vurun amına koyayım.
Disconnected.
Çık çık çık, I P aldı mı? Çık çık.
Bakayım bir tane daha.
Herkes banlat.